Çocukların haklarını koruyan, yani çocukların haklarının resmi bildirisi diyeyim. <laughs> İşte çocukların haklarının yasa olarak ifade edilmiş hali. Hani çocuklara hakkınız var diyorsunuz ama işte bu hakkım her yerde geçerli mi? İşte bunun olduğunu belirtmek için işte bu sözleşmeyi yapmışlar. Bakın işte resmi bir sözleşmemiz var. Hani artık biraz daha yani işiniz ciddi de diyebilirim. Yani korunuyorsunuz gibi. Yürüyüşler yapıyoruz, afişler bastırıyoruz. Herkesi bunaltmaya başladım. Çünkü şimdi bizim sınıfta sürekli çocuklaşmayın diyor hocalar. Hocam on sekiz yaşına kadar herkes çocuktur diye diye bıktırdım herkesi. Ya öyle biraz daha artık yani hakkımı biliyorum. Sürekli aklımda haklarım var.
Böyle bir gaz verdi yani dedi. Ben başlamadan önce Çocuk Hakları Komitesi'ne yani haklarımın olduğunu bilmiyordum daha doğrusu. Yani haberim yoktu. Çocuk Hakları Sözleşmesi çocuklar için sonuçta tasarlanmış bir şey. E, şu zamanda da hakların istismar edilmemesi için bence e, kanunlar ve devlet tarafından çocukların üzerinde uygulanması gereken bir bilgi. Yani mesela ilk başta randevuyu ben alıyorum mesela. En e, kolay iş orada başlıyor. Ben Amasya Çocuk Hakları Başkanı Mirkan Özdemir diyorum. Bu şekilde bir tanıtım yaptığım zaman yani vali veya başka mevkide olan kişiler daha bir ciddiye alıyor. Ee, bu şekilde gittiğimiz zaman sonuçta yani benim kardeşim var beş yaşında. O da benim yaşam hakkım var dediği zaman ben ne kadar heyecanlanıyorsam vali de o şekilde heyecanlanıyor yani. Bir çocuğun kendini bu şekilde anlatması şaşırtıyor bazı insanları. Ve biz de kendimizi bu şekilde anlatmaya toplantılarda, işte aldığımız eğitimlerde, sonuçta altı yıl kolay bir zaman değil yani. Bu şekilde öğreniyoruz.
Ben kısaca komitede neler yaptığımızdan bahsedeyim. Komitede e, iki bin beş yüzü aşkın çocuğa eğitim verdik, akran eğitimi verdik. Bunlar okullarda oldu, işte, e, öğretmen evlerinin salonlarında oldu. Gittik öğrencilere eğitimler verdik. Onun üzerine büyük bir organizasyon olan ikinci çocuk kurultayını düzenledik komite olarak. Hepsine aynı konular üzerinde e, eğitimler vermedik aslında. Dediğim gibi kom- komisyonlara böldük. İşte çevre komisyonu, şiddet komisyonu, bu konuyla ilgili daha önceden kendi yaşıtlarımız bu arada hiçbir büyük yoktu. yüz yirmi ülkeden gelen yabancı öğrencilere su hakkında bilgiler verdik. Onlardan geri dönüşümlerini aldık, oyunlar oynattık. Hemen hemen işte yani ülkemizi en iyi şekilde temsil ettik.
Burada yaptığımız toplantıları orada evde anneme, babama, kardeşime bahsediyorum. Bizim komitemiz iki bin, iki bin dört yılından itibaren çalışmaya başladı. Ben geçen sene başladım. Bir yıl içerisinde mesela biz belediyemizden çocuk hakları bildirgesini okuduk. Belediye hoparlöründen. Ee, bunun dışarısında, bunun dışında bu Cumhuriyet eğitim gezileri vardı. Bu, bu gezilerde çocuk hakları ile ilgili broşürler dağıttık çocuklara, geziye katılan arkadaşlara. Ee, kompozisyon, şiir, resim yarışmaları düzenlendi. yirmi üç Nisan törenlerinde yürüyüşler yapıldı, on dokuz Mayıs törenlerinde. Yani bu gibi afişler, broşürler dağıtıldı. E, pankartlar halinde asıldı. Bu tür çalışmalarımız oldu Bayburt'ta. Gittikçe daha olumlu sonuçlar aldığımızı görüyoruz.
Ama bunu yapmayacaktım işte. Baştan mı alayım? Ben de hem kendim için hem de yaşıtlarım için e, bir şey yapmak için katıldım bu komiteye. E, forumların atmosferi yani gayet eğlenceli geçiyor. İlk başta tabii kimseyi tanımıyorduk ilk geldiğimizde. E, sonra katıla katıla bir şekilde e, arkadaşlıklarımız pekişti. Gayet eğlenceli birkaç gün geçiriyoruz. Hatta her seferinde iple çekiyoruz bir sonraki forumu. Özellikle bu forumlarda hoşuma giden tabii ki de çocuk katılımı. Çünkü e, çocuklardan, gençlerden çok değişik fikirler çıkabiliyor. E, yetişkinlerin, yetişkinlerin düşünemediği bazı şeyleri çocuklar düşünebiliyor. Onların görmediklerini görebiliyorlar çocuğun açısından.
Valimizle görüşemedik mesela. Çok uğraştık, uğraştık bunun için ama bir türlü görüşemedik. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki bizim için çok özel bir görüşmeydi. Bu bizim için çok önemli. Çünkü biz işlerimizi yaparken Şevk'e çok önem veriyoruz. Bir kez daha onun desteğinin bizde olduğunu bilmek çok özel bir şey. Çünkü çalışmalarımızı Vali Bey'le birlikte yürütüyoruz aslında. Onun desteğiyle yürütüyoruz. Öncelikle bir odamız oldu. Bunun için çok e, mutluyuz. Çünkü en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. İllerin çoğunda zaten bu sorun var. Çünkü e, bir takım çalışmaları yapabilmek için önce komite olarak bir araya gelmemiz gerekiyor. Bir araya gelmemiz için de hani bir ortam gerekli. Validen bir bütçe de istedim. Bu bütçeyi artık biraz da sağlamak bizim elimizde. Zaten birçok şey biz kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Onlar eminim ki destek vereceklerdir.
Filmimiz var yedik. Ben komitede e, yedi yıldır görev alıyorum. E, komitelerimiz e, sizin de bildiğiniz gibi e, iki binli yıllarda, iki bin yılında kuruldu. E, komitemizde e, birçok hani çeşitli faaliyetlerimiz var. Mersin'de bizim daha çok problem yaşadığımız e, sorunumuz e, sokakta çalışan çocuklar. Bunlarla ilgili e, çocukların çalıştırılmamasına yönelik halkı bilinçlendirici karton simitlerimiz, bez afişlerimiz, e, billboardlarımız, e, bunlar örnekler. Çocuk forumlarında e, biz e, akran eğitimleri alıyoruz. Akran eğitimi nedir? Bu akran eğitimin içinde e, şiddete karşı e, gelebilmek, e, şiddetten korunabilmek, e, rahatlamak, e, bunlar için gerekli olan bilgiler var. E, iletişim becerileri, e, bunlar güzel şeyler. Hani demin de söylediğim gibi bu tür şeyler insanlarla olan ilişkilerimizi düzenliyor. E, burada farklı illerden arkadaşlarımız oluyor. E, başka illerden hani birilerini tanımak da güzel. E, fikir alışverişi yapıyoruz. Onlar illerinde ne yapmış, biz ne yaptık? E, buna göre beyin fırtınası. E, bunun sonucunda hani birbirimizin yaptığı faaliyetlerden etkilenip biz de illerimizde ona göre çalışmalar yapabiliyoruz.
Yok, teşekkür ederim. Ben bu çalışmalara katılmaya başladığımdan beri zaten komitemiz vardı. Ben iki bin üç yılından beri bu faaliyetlerin içerisindeyim. Bizim amacımız, herkesin de amacı olduğu gibi Afyon'da çocuk haklarını daha yaygınlaştırmak, insanların belleğine bu çocuk hakları konusunu e, kazımak diyeyim artık. Bin adet broşür bastırdık. E, yine yaklaşık bin adet takvim bastırdık. Bunları Afyonkarahisar'daki e, kamu kurum ve kuruluşlara gönderdik. Ben okulumda bu eğitimi verdim, çocuk hakları eğitimini. Yani ne kadar çok kişiye ulaşırsak bizim için o kadar iyi. Ve e, her yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde her il çocuk komitesinden bir kız bir erkek olmak üzere iki kişi Ankara'ya geliyor ve bir yetişkin temsilcisi olmak üzere. Biz bu forumlarda e, illerimizde yaşadığımız sorunları paylaşıyoruz, e, çözüm önerileri geliştiriyoruz. E, hatta şu son forumlarda e, çok üst düzey makamlara ziyaretler düzenledik. Cumhurbaşkanlığı Köşkü, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve çok e, önemli kişilerle de görüştük gerçekten, sesimizi duyurduk. Son faaliyet olarak da Çocuk Danışma Kurulu oluşturuldu. Bu on üç il on dört çocuktan oluşuyor. Daha çok çalışan ve verimli olabilecek çocuklardan oluşmasına dikkat çekildi. Bu kurul belirli zamanlarda toplanacak ve internet üzerinde de bir hesap oluşturuldu herkese. Biz çalışmalarımızı bu kurul üzerinden paylaşıyoruz. Daha çekirdek bir grup ve bu grup sekiz milletvekilimizle beraber çalışacak. Yani çocuklarla ilgili olağanüstü haller olduğu zaman bu gruba danışmak için, fikrimizi almak için. Çünkü çocuklarla ilgili durumları en iyi çocuklar bilebilir.
Başlayayım mı? Tamam. Ee, aa, olmadı. Uluslararası değil ya. Çocuk Hakları Forumu'na iki bin yılında e, yapılan birinci Çocuk Hakları Forumu'na katılarak başladım. Bu çalışma içerisinde e, fazlasıyla e, aktif rol aldığıma inanıyorum. iki bin dört yılı içerisinde Çocuk Hakları Türkiye Koordinatörlüğü'nü arkadaşlarımın e, yaptığı seçimle seçilerek yürüttüm. Ben bu çalışma içerisine katıldığım zaman Ağrı'dan gelmiştim. Küçük bir ildi. Sonra Ankara'ya geldim. seksen bir ilden seksen bir tane çocuk gelmiş. Birbirinden farklı düşünceler, birbirinden farklı insanlar, yeni arkadaşlıklar, yeni tartışmalar, böyle yeni konuşmalar. İşte o an hayatınızda bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsunuz. iki bin dört yılı oldu. Ben emekli oldum. on sekiz yaşını geçtikten sonra benim e, çocuk hakları çalışmasına, forumlara bir daha e, gelmedim. Çünkü ondan sonra lisede bitti. Üniversite hayatım başladı. Yaklaşık aradan bir beş yıl geçmiş durumda ve bu beş yıl içerisinde bayağı bir yol kat edilmiş.
Merhaba, ben Cansu. <laughs> Bu kadar. Oo, açık. Melodisi güzel ama ya. Ankara İl Çocuk Komitesi'ne on iki on üç yaşındayken girdim. Eş başkandım ben de. Şu an emekli oldum ama komitedeki arkadaşlarımıza hala yardım ediyorum. Çalışıyorum onlarla birlikte. Kendime güvenim arttı. Kendimi daha rahat ifade edebiliyorum. Herkesin önünde çok rahat konuşabiliyorum. İletişim kurmayı öğrendim. Farklı illerden arkadaşlarım oldu. Televizyondan izlediğimiz işte Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, milletvekillerimizle tanışma, onlara kendimi ifade etme olanı buldum burada. Sadece evimde oturup da hani neden çocuklar sokakta yaşıyor, neden birileri aç, neden birileri okula gidemiyor diye düşünmüyorum. En azından bu sorunlar için çözüm bulmada ben de bir katkı sağlayabiliyorum. Bir sürü arkadaşımız, yeni arkadaşımız katıldı aramıza o yıldan beri. Dolayısıyla gittikçe daha fazla insana ulaşıyoruz ve hani kartopu etkisiyle gittikçe büyüyoruz.